Debriyaj kütüğü değişimi için de önce aynamızı söktük. Aynamızın burada on dört civataları önce üsttekini gevşettik. Daha sonra aynamızı çevirerek söküyoruz. Daha sonra bu civatamızın altındaki somunu açıyoruz. Somundan sonra bu vidamız buraya vidalı şekilde giriyor. Çevirerek açıyoruz. Daha sonra şu plastik parçamız çıkartıyoruz. Elcik korumamızı çekip çıkartıyoruz. Şuradaki lastik korumamızı ileriye doğru alıyoruz. Debriyaj müşürünün kablolarını söküyoruz. Daha sonra debriyaj manetini almamız için debriyajımızı biraz gevşetiyoruz. Şu somunu açıyoruz. Bu somunu da açıp bu tarafa doğru en sonuna kadar getiriyoruz. Böylece halatımız gevşemiş oluyor. Yukarıda rahat çalışmamıza fırsat veriyor. Sonra debriyaj manetimizi, kolumuzu da yerinden alıyoruz. Sonra iki civatamızı açıyoruz. Böylece debriyaj kütüğümüz boşa çıkmış oluyor. Debriyaj kütüğünün içerisinde, şu kısmın içinde debriyaj müşürümüz var. Onu da söktükten sonra içeriden çıkarıyoruz.
Toplarken de aynı işlemlerin tersini yaparak e, kütüğümüzü topluyor. Diğer malzemelerimizi üstüne takıp işlemimizi bitiriyoruz.